Merhaba. Merhaba köylüler. Merhaba köylüler, sıfır dokuz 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 sıfır milyon kristal dolar. Dolmazlar. Survivor fast misin? Sen hungry insansın. Amanın hüngür gibisi yok. Hüngür olmanın tek bir şartı var. Gözlerinin rengi kırmızı olmalı. Kırmızı gözün varsa da erkek olmalı. Erkek değilse hiç hayatta olmaz. Ee, o zaman bir bisikleti olmalı, hızlı. Hızlı bir bisikleti olmalı. Bisikletine binip son sürat kaçmalı. Aşktan ölmemeli. Bir tane manitası olmalı. Sank, uy. Hadi bunlar da yeni sönüyor, söndüm. Ölümü veriyorum. Oha, ölümü vermedim. Yıkılmadım. Ayaktayım. üç saat bekleme. Cızbız mı ettiniz lan? Siz benim neyimsiniz lan? Ağzımdan ateş çıkarım bak, seni yerim bak. Ama kuyruğumuz yanmasa tamamdı. Kuyruğumuzu yaktık. Başkımda tanım bu kadar gitti beni. Oy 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 yedi beni. Balık kullanmış kargan. Ölmekten derdi söyleyeyim. Gözlerimi kelime topraktan derdi. Ama aşkımdan derdi bari. O karanlık gitti beni. Oy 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 yedi beni. Ömrümden yedi yedi. Kapı kullanmış yedi bağırım çıkmaktan derdi söyleyen deli benim. Ama aşkından da da. elli bin liralık bir tane şey var mı bu oyunda?